Merhabalar, Kaptanin Esi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çikolatalı tava keki tarifi vermek istiyorum. Eskiden fırının olmadığı zamanlarda kekin tavada ve tencerede yapıldığı dönemlerden kalma bir tarif. Unutulmaya yüz tutmuş olsa da son zamanlarda oldukça popüler. Üstelik tavada piştiği için de dokusu fırındaki pişmiş keke göre çok daha yumuşak ve lezzetli, inanın. Şimdi tarif kısmına geçelim. Tarifimiz için öncelikle bir bardak süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı toz şeker kullanacağız. 2 su bardağı un, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket karbonat ve 3 tane de yumurta kullanacağız. Sıradan keklerdeki gibi, her zaman olduğu gibi diyelim yani. Öncelikle yumurtayı, şekeri ve vanilyayı krema kıvamına gelene kadar, yani birbirinin içerisine geçene kadar güzelce çırpacağız. Mikserde kullanabilirsiniz. Manuel bir çırpıcı da tercih edebilirsiniz. Sonra içerisine sütümüzü ve sıvı yağımızı ekleyip tekrar homojen hale gelene kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Ardından unu, kakaoyu ve karbonatı, kabartma tozunu ekleyeceğiz. Her zaman belirtiyorum. Burada kekin kabarması için püf nokta eleme kısmıdır. Bir eleğin içerisine unu, kabartma tozunu ve kakaoyu ekleyip şöyle bir karıştıralım. Kakaonun ve kabartma tozunun unun her tarafına gelmesini sağlayacak şekilde. Ardından da sıvı karışımlarımızın içerisine bu katı karışımlarımızı eleyelim. Böylece kakaosu da her yere yayılmış olacak. Kabartma tozu da unun her yerine yayılmış olacağı için kekimizin kabarması her yerde eşit oranda olacaktır. Eleme işleminden sonra da artık güzelce karıştırabiliriz. Burada karıştırma kısmını bir çırpıcı değil de manuel çırpıcı yardımıyla yaparsanız kekiniz oldukça güzel olacaktır. Daha verimli bir sonuç alacaksınızdır. Kekin kıvamını göstermek için burada ben özellikle minik kızıma karıştırdım. Gördüğünüz gibi hafif koyu kıvamlı bir kek olacak. İstediğimiz kıvam kek hamuru olacak. İstediğimiz kıvam tam olarak bu. Şimdi tavamıza dökeceğiz. Tavamızın altını bir margarinle güzelce yağlıyoruz. Unlamamıza gerek yok. Kolay çıkacaktır. Tava tercihinde de altı kalın bir tava tercih ederseniz çok daha lezzetli pişecektir. Ağır ağır pişeceği için daha güzel bir sonuç alabilirsiniz. Kek hamurumuzu yağladığımız tavamızın dibine dökelim.
Tavamızın altına 2-3 kat alüminyum folyo koyup ocakta kapağıyla beraber yaklaşık 40 dakika kadar pişirelim. Bu pişirme süresi değişebilir fırının, ocağın durumuna göre. Kontrollü bir şekilde pişirirsek güzel bir sonuç alırız. Kürdan testiyle pişirmiş olduğumuz kekimizi şimdi servis tabağımıza çevireceğiz. İlk sıcağının geçmesini bekleyelim. Birkaç dakika ilk sıcağı geçtikten sonra servis tabağımıza tava kekimizi çevirebiliriz. Altını yağladığımız için oldukça kolay çıkacaktır. Yapışma olmayacaktır, emin olun. Şimdi videoda da göreceksiniz ki oldukça kolay çıkıyor. Çikolatalı kekimiz, kakaolu kekimiz hazır. Şimdi üzerine çikolata sos yapacağız. Çikolata sosumuz için de bir paket kremayı ocağa alıp kaynama noktasına gelene kadar ısıtalım. Kaynama noktasına geldiği zaman ocağımızın altını kapatalım ve içerisine 160 gram çikolatamızı kırarak ilave edelim. Yarısını bitter, yarısını sütlü veyahut tamamını sütlü kullanabilirsiniz. Arzu ettiğiniz şekilde değişebilir bu. Çikolatalarımızı kırarak ekledikten sonra karıştırarak eritelim. Artık çikolata sosumuz da hazır demektir. Şimdi soğumuş kekimizin üzerine çikolata sosumuzu dökelim. Buradaki püf nokta kekin soğumuş olması gerekir. Çünkü kek çok sıcak olursa üzerine ekleyeceğimiz çikolata sosu onun sıcaklığıyla da eriyip tamamen akabilir. Oysa böyle bir şey istemiyoruz. Hafif kıvamlı olması için de çikolata sosumuzu hafif soğumaya bırakmalıyız. Böylece daha kıvamlı olacaktır ve kekten aşağı tamamen akmayacaktır. Bir kalıp gibi kaplayacaktır. Kekin ortasına doğru çikolata sosunu dökelim ve bir kaşığın arkasıyla veyahut bir spatula yardımıyla nasıl arzu ederseniz düzleyerek çikolata sosunu da her yanına yayalım. Kekimizi yapmak bu kadar kolay, basit. Geri kalanı tamamen süsleme kısmı. Bu şekilde de servis edebilirsiniz. Fakat böyle bu tarz çikolatalı keklerin üzerine hafif kıtırtı verecek şeyler çok yakışır. Biz kızımla file badem kullandık burada. File badem istemezseniz ceviz veyahut ince çekilmiş fındık. Bunlar da bu keke çok yakışacaktır. Aniden gelen misafirleriniz için veyahut aniden gelen tatlı kriziniz için oldukça keskin bir çözüm olacaktır bu vereceğim tarif. Ayrıca elektriklerin olmadığı yerde sizi de kurtaracak ocakta pişecek olan bu tava keki. Siz çayınızı demlerken tava kekiniz de bir yandan pişecektir ve çayınızın yanına arkadaş olacaktır.
Şimdi size kekimin iç dokusunu da göstermek istiyorum büyük bir zevkle. Oldukça nemli, yumuşak ve çok lezzetli bir kektir. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımın ellerine sağlık. Yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.